Soruyorlar, hocam sağ dizimin ağrıyor, nasıl geçecek? Ben mi söyleyeceğim? Tamam, söyleyeyim. Sağ dizinizin ağrısını geçirmek için apartman boşluğuna İsmet diye bağıracağız. Geçmezse ertesi gün bir hekime danışalım.
يا رب تدوم أيامنا سوا ويبقى عطول جمعنا الهوى يا رب.
Gençler soruyor, el ile istimna boyu kısaltır mı? Kısaltmaz, rahat olun. Ne diyorsun sen? Kör eder, kör. Hocam diyor, ped aldım. Diyor sunum yapacağım, bir de projeksiyonum var. Fakat diyor o aleti öbürüne bağlamak için gerekli olan VGA adaptörüm yok. Nereden bulacağım? Bunu da sana ben buradan nasıl söyleyeyim? Ahmak, aşaşkın.
يا حبيبي حب الأول مهما يا حياتي غيابك طول بي.
Hocam diyor, ben diyor oyunda diyor barbar karakter, savaşçı, onu diyor 56. level'a kadar çektim. Diyor ama bu karakterin üzerinde bıçak durmuyor. Bunun diyor, neden diyor bunun iki kılıç taşıyacağım? İki kılıç taşıyamıyorum hocam diyor. Ne yapayım diyor. Karaktere tıkla. Onun inventorisi var üzerinde. O açılacak orada. Kılıç ne kadar yer tutar? 3 kare yer tutar. Bir kılıcı at, öbür kılıcı yerden al. Nefasetle oyununa devam et. Kadınlar soruyor. Hocam tavaya tereyağını attığım zaman cızırdıyor ve yağı üzerimize sıçrıyor. Yahu kadın, ben seni atsam tavaya sen de yağ gibi cızırdarsın.
ولعلمك أنا مش هموت عليك، أنا عندي خمسة ستة يضايقوا فيك، يشوفوهم جنبي يقولوا راحت عليك. ما
Kadın programına çıkan da diyor, gazetede köşe yazan da diyor. Her sabah bir adet kayısı. Kayısıyı ne yapıyorsun sen? Kayısıyı sadece yemeyin. Yemeden önce de biraz yalayın.
سنين بعدك على عيني، ليالي كنت مش عايش.
Soruyorlar hocam et yemeden nasıl et tadı alacağız? Hemen size cevap vereyim. 2 adet yumurtaya yarım et bulyon atacağız ve etmiş gibi yiyeceğiz. Alın size az bütçeyle çok nefaset.
كم ليلة وانت عني بعيد، كم ليلة قلبي عاشها وحيد، والليلة عايشة حب جديد بالعين أنا.
Diyor ki ayakkabı aldım diyor, bu bana büyük geldi diyor, ben bunun önüne pamuk koysam olur mu? Ya ne günlere kaldık. Teknoloji diye bir şey var, sen onun altına keçe koyacaksın. Keçe koyacaksın, o yumuşak ayağını rahat ettirecek o. Soruyor, etek tıraşını nasıl yapayım? Etek giy. Nasıl yaparsan yap ya. Hanımlar diyor ki damacanayla su alıyoruz. Tamam diyor, onun emme basma tulumbası var orada. Hokur hokur biz bunu basıyoruz, içiyoruz. Bitene kadar. Ama diyor ne zaman ki diyor onun suyu az, az kalıyor altında, biz diyor onu alamıyoruz. Basıyoruz, cokur cokur bir ses çıkartıyor. Diyor damacanayı da ters çeviriyorum ve bu sefer onun içindeki o tulumbanın borusu yukarıda kalıyor. Gene su gelmiyor. Yahu onun çıkar, o çıkıyor ondan. O emme basma tulumbayı al. Onu bardağa güzelce boşalt şeyi. Damacanayı. Sonra bardaktan nefasetle içiniz.